Allah Allah! Evime kadar gelip beni rahatsız ediyorsunuz. Bana güveniniz yok demek. E pes doğrusu vallahi.
Estağfurullah Ekrem Bey, çok zor durumdayız. Elimizdekini, avucumuzdakini kooperatife yatırdık. Üç sene geçti. Daha temeli bile atılmadı.
Altyapı işinde bir pürüz çıktı. Gece gündüz uğraşmaktayım. Sizler için çalışmaktayım. Siz gelmiş benden hesap soruyorsunuz. Olacak şey değil. Ben sizler için canla baş...
Özür dilerim baba, misafirlerin olduğunu bilmiyordum.
Önemli değil kızım. Zaten misafirler gidiyorlardı. Güle güle beyler, iyi günler. Görüşürüz, görüşürüz.
Kim bunlar baba?
Nankörler ne olacak? Bunlara iyilik yaramaz. Yüz verdikçe tepene çıkarlar.
Hmm, hiç de tepene çıkmış bir halleri yoktu baba. Karşında çok zavallı görünüyorlardı.
Eh, onları tanımazsın sen kızım. Boş ver onlara. Ne yaptın bugün?
Şaşkınım baba. Bugün iki kez evlenme teklifi aldım.
Oo, kısmetin açıldı he? Kim bunlar?
Bir tek kişi baba. İbrahim Tatlıses.
Allah Allah! Ciddi mi şaka mı anlayamadım Deniz.
Ben de öyle baba. İbo saat başı evlenme teklif ediyor.
Çocuk aşık galiba. <laughs>
Ya bunlar? Ya. Allah Allah. Peki bunlar da olmaz mı?
Hayır.
Zaten dolapta da bir şey kalmadı.
Ah. E bu oğlum tenis kıyafeti, tenis. Gidip kendi kendine getiriyorsun, doldurdun burayı. Sordun mu neye lazım? Niçin? Niye lazım? Abi bu olur mu? Abi şu olur mu? Olmaz.
E abi yani, bir saati dolabı boşalttırıyorsun. Niye baştan söylemiyorsun? Tenis kıyafeti yok.
Bundan sonra olacak.
O kadar.
Merhaba.
Merhaba.
Siz de mi buradaydınız?
Yo, geçiyordum da uğradım.
Ya. Kulüpte pek dişime göre bir oyuncu bulamadım da. Şevket'le antrenman yapacağım.
Ya.
Ya. Görüşürüz. Geç bakayım oğlum. Hadi. Atıyorum, karşıla. Ah! Lan sırtını dönme.
Hadi atsana, bekliyorum, atsana.
Oh kafam. Acemi sende. Şimdi kafanı kıracağım bak. Aa! Aa!
Abi yavaş ya, gözümü acıtıyorsun.
Hadi at çabuk at.
Bak İbrahim, sözümü geri aldım. Tenis tamam ama at binmek tehlikelidir.
<laughs> Bu iş benim için çocuk oyuncağı.
Ben hatırlatayım da sen istersen gene bin.
Şimdi bineceğim. Şevket!
Buyur abi.
At hazır mı oğlum?
Hazır abi. En kral atı seçtim. Getireyim mi?
E herhalde getir. Hmm. Gel gel. Gel. Nerede kaldı bu at ya? O ne? Hı?
Sakin ol kızım. Sakin ol.
Gel kızım.
At bu abi. Nasıl, beğendin değil mi ha?
Vazgeç. Bu ata ben bile binemem.
Sen binemezsin ama ben binerim. Bak şimdi görüşürüz.
Nasıl abi, atı beğendin mi?
Bu mu lan güzel at?
Evet.
Allah cezanı.
Çocuklar sıkı tutun aman. Mahcup etmeyin beni. De. De. De yavrum benim hadi.
<laughs> Bak, istersen vazgeç.
Kim, ben mi vazgeçeceğim? De yavrum. De. Ha. Çekilin. Hadi yavrum.
Ay!
De. De yavrum.
Ay!
Eyvah!
De. De yavrum.
Eyvah!
Ben ona söylemiştim.
Eyvah!
De. Nasılmış binmek?
Eyvah, ne oldu? İşte orada! Söylesene be, abim nerede? Abime ne oldu?
Canım.
Konuşsana be salak!
Çok terlemiş.
Abim isterim! Konuş be, konuş be!
Güzelim.
Abim gitti, abim gitti, abim isterim! Abim isterim!
Ağlama be! Ne ağlıyorsun? Allah Allah!
Abim gitti ya!
Ah, ah,
E nerede?
Aa, abim orada!
Ah!
ah, en güzel atmış. Ah ayağım, ya keserlerse ayağımı. Ah. Ah,
Geçmiş olsun.
Hay Allah!
sağ ol.
Kırık çıkık var mı?
İyi misin abi?
Acıyor mu çok?
Bende bir şey yok ama birazdan başkasında olacak.
Ya ben nereden bileyim abi?
Sen ay,
Peki ne oldu?
ne bileyim ben, at. Atın ayağı kaydı.
Aa, ne oldu?
Ah, Şevket yaktı beni.
Hakikaten cesaretinize hayranım.
Ne demek efendim?
Geçmiş olsun abi.
Ulan başka at bulamadın mı? Ulan suikasttir bu. Ulan cinayettir. Gözüm görmesin seni. Defol!
Tamam, ben içeride beklerim abi.
Size, size de, yürü, size. Ah. Ah.
Hmm, iyi numaraydı.
Ha? Anlamadım. Ne numarası?
Şey canım, yalnız kalma numarası.
Tamam. Yalnız kalmak için numara yaptım. Çünkü sana benimle evlenir misin diyecektim.
Hoppala! Gene başladık. Bu espri de sıktı artık.
Espri değil. Ayrıca çok ciddiyim.
İnanmıyorum. Bu kadar çabuk. İlk görüşte aşık olmak. Hele sana, hayatta olmaz.
İnanmanı istiyorum. İnsan ne zaman aşık olacağını bilemez ki. Yalan söylemek istemiyorum. Belki çok insan tanıdım.
Ama senin bakışını, gülüşünü, yani içimdeki duygularımı nasıl anlasam bilemiyorum. Elim ayağım kesiliyor, dilim tutuluyor.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Niçin inanmıyorsun?
Hiç öyle eli ayağı kesilmiş, dili tutulmuş bir halin yok. Geçmiş olsun, Allah'a ısmarladık.
Demek ciddiyetime inanmıyorsun. Peki o zaman ne yapacağımı göreceksin. Şevket!
Buradayım abi.
Şevket oğlum!
Geliyorum abi.
Şu ilk yardım çantasını getir bana bakayım.
Ha?
Bak vicdansızlık etme, avucum hap dolu. Yutacağım bunları. Son defa. Bak son defa soruyorum. Benimle evleniyor musun?
Hayır!
Benimle evlenmezsen avucumdaki bütün hapları yutacağım. Bilmiş ol.
Yutarsan yut, bana ne? Allah'ım ya Rabbim ya!
Bak yutuyorum. Zehirliyorum.
Kabul et be.
Bile bile intihar ediyorum.
Beni kandıracağını sanıyorsan aldanıyorsun.
Atıyorum. Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin be?
Ey, eyvah.
Bir su versen oğlum.
Yuttu mu dersin? Ya doğruysa? Niye inanmıyorum ki ben bu adama? Allah'ım ya Rabbim!